Biri de zıplayarak geliyor.
Ben asteldeyim ya.
Heyecan yaptın herhalde orada.
Aynen aynen.
Haydi koş pire, koş pire.
Abla geldi yukarıdan.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Peşliyor sizi. Abi tara tara tara. Orada.
Hadi be.
Arkana.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Nasıl ölmen ya? İki oldu vuruyorum.
Bir canı var.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Ya abla sen cansın ya.
Ulan
Helal olsun dayı.
Bir canı var.
Ne güzel gidiyorsun peşinden.
Abla süpersin ya.
Ve sağda. Aşağı atladı herhalde.
Helal.
Bir tane
Kral ya, yemin ederim var ya.
Yani ben şuna eminim ki bir daha.